Yat lan aşağı, gel lan buraya Dynamike. İyi neyse, adamlar benden uğraşıyor burada. Bizimkiler ortaya topluyor zaten. Ulan var ya hocam <laughs> deli oldu, deli deli. Ulan seni bir daha öldüreceğim. Hop şunu şuraya attım. <laughs> Çıldırıyorum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bayağı neşeliyim. Neden diye sorarsanız aslında arkadaşlar ben bu hafta attığım videoları genelde birkaç gün önce çekmiştim. Çünkü sınav haftam biliyorsunuz zaten, artık bilmeyen bir takipçim kalmadı kemiklerden. Herkes biliyor ki sınav haftasındayım. Ama bir türlü benim dükkanıma gelmeyen bir şey vardı ve sonunda geldi. <laughs> Sınav günüm olmasına rağmen ben dedim bu videoyu çekmem gerek. Bir de sizlere bir şeyler için duyuru yapacağım, teşekkür edeceğim falan filan, Inter Milan neyse. Son videolarımda dikkat ettiyseniz artık diyorum ki artı 75 like bekliyorum kemik tayfam diyorum. Ama gelen tüm like'lara bakarsak 80'in altına düşen neredeyse hiçbir videom olmadı. Son bir haftadır diye söyleyebilirim. Bunun için size sonsuzca minnettarlığımı iletiyorum. Adamsınız. Videom az da izlense 80 like'ı deviriyoruz ya. 300 izlenen videom da 80 alıyor. 500 izlenen, 600 izlenen de 80'in üzerinde alıyor. Bu da demek oluyor ki kemik bir tayfa var 80 kişilik. Her videoma giriyor ve like atıyor. O tayfayı var böyle yanacıklarından öpüyorum var ya, adamsınız diyorum. <laughs> Başka da bir şey demiyorum ulan var ya. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz abi? Konumuza hemen gelmeden tabii ki bir duyurumuzu tekrar yapalım. Sizlerden yine ben artı 75 diyorum. Ama siz o canım adamlarım var ya benim, 80'in üzerinde atacağınıza eminim. Ama artı 75 beni mutlu etmeye gayet yetiyor. Onun üzerinde attığınız her bir like için teşekkür ediyorum. Yani ben böyle şeyden, YouTube Studio'dan bakarken vay be diyorum, 76 oldu, 77 oldu falan filan. Seviniyorum abi ben, işte mutlu oluyorum o şekilde. Bunun vermiş olduğu bir gazla şu anda ben bu videoya giriyorum yani. O yüzden ne yapıyoruz abi bugün? Gördüğünüz gibi burada bir tane siyah tavşan Penny var. Yıldız kostümü 10.000 tane yıldız puanına satılan bir kostüm. Ben zaten bunu alacaktım çünkü hiçbir Penny'min bir tane Penny var zaten. Penny'min kostümü yok. Bunu da artık alalım ve kostümlü bir şekilde Penny ile oynayalım. 26.000 zaten. Hemen şöyle neymiş abi kostüme dahil olanlar? Özel savaşçı modeli, özel kaplama. Bence yeterli, şu kostüme bak ya. Mükemmel diyorum. 10.000'i bayılıyoruz abi. Gelsin bakalım. Adam man. İşte bu. Akıyor akıyor. Mükemmel. Şöyle bir okey diyelim. Zaten beyaz mecha bomb var. O yüzden altın mecha boyu sonra alsam da olur yani. Çok önemli değil. Hemen şöyle Penny'ciğimize gelelim. Penny gel bakayım buraya. Kostümü okeyliyoruz ve bununla birlikte hemen oyunuma giriyorum. Siz de bir like'ınızı yapıştırdınız diye düşünüyorum. Abone değilseniz de abonenizi alırım. Bildirimleri de tüm yaparsanız çok mutlu olurum diyorum ve hemen oyunuma geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Şöyle bakalım kara kostümümüz nasılmış bizim kara tavşan Penny. İsmini tam bakmadım lan. Aldığım kostümün ismini bilmiyorum. Vay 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 vay, arkasında çantası, pontik bir tane kuyruğu var kafasında. Of çok güzel lan, hepiniz arka arkaya geldiniz. Tek hasarda bayağı bir kişiye vurdum. Yat lan aşağı. <laughs> Çok güzel çok güzel çok güzel. Şu anda atışları nasıl abi? Vallahi farklı bir şey atıyor. Normalde bu adam altın kesesi atıyordu. Artık altın kesesi atmıyor demek ki değişmiş ama ne olduğunu şu anda... Havuç mu lan bu? Lan mor havuça benziyor sanki. Abi ben ilk defa kullandığım için bu şeyleri. Ya kalleş adam ya, onu bekledi ama ne güzel bak, vurmaya devam ediyor hala. Planın işe yaramadı dostum. Yat lan aşağı. <laughs> Çok iyi lan. Tamam, bizim taret ne vuruyordu bu arada? Tareti de görmedim. Bu arada adamların içinden geçtik ya. Acıyorum lan size. <laughs> Penny var ya, double double vuruyor ya. Adamları resmen illallah ettirdi be oyundan. Şöyle kursam abi. Gel lan buraya. Aa, gel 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 gel. Iskala ıskala. <laughs> Abi o tareti oraya bilerek kurdum. Gelip bu Shelly'nin onunla uğraşacağını biliyordum. Aslında zaman kazanmak için yaptım bunu. Tamamen bir taktikti yani. Shelly onunla uğraşırken biz bu ikisini zaten burada mahvederiz demiştim. Ve onu da yaptık. Bu kez bitirici vuruş için ben de gidiyorum. Karakteri zaten bayağı bir denedik. Hoşuma da gitti be. Mükemmel bir kostüm abi. Artık Penny'yi kostümüyle birlikte oynayabileceğiz. Oh be. Ve şöyle bir tane artımızı alıyoruz artık. Yazılsın hanemize. Artı 8. Devam edelim. Ben bu timi sevdim aslında. Tamam, tik. Tik candır abi. Tik iyi. Şöyle baktığımızda karşımıza da bir tane tik attı. Hemen tik iyi dedim ya. Bir tane tik ver zaten antimize. Neyse abi, yanımıza bir Mortingen geldi. Mortingen neler yapacaksın abi? Senden çok güzel işler bekliyorum. Ben yalnız gene iyi hasar çıkardım en baştan. Kaçamazsın. Kaçamazsın demiştim sana. Tamam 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 tamam, çok iyi. İşimizi yapıyoruz abi. Tik de gitti. Ulan var ya, Penny burada mükemmel be. İyi ki harita değişti bu arada arkadaşlar. O haritada ben oynayamayacaktım muhtemelen Penny ile. Burada ama yargılıyoruz. Yargılıyoruz hocam. Lan lan lan, öldün öldün öldün. Vay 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 yavrum benim ya. Acıdım be sana. Tamam, şuraya doğru tareti kuralım abi. Taret çalışsın. Taret vuruyordu. Taret taret taret. Taret hasar çıkarmaya devam ediyordu. Hadi lan hadi lan. O tareti almaya gelirsen seni öldürürüm. Ah, ölmedi lan. Aa, dur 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 dur. Oğlum sen nereden çıktın? Hiç var ya Barley'i görmedim bile Barley'i. Odaklanmışım öyle El Primo'ya. Barley geldi beni kesti be. Neyse 6 <laughs> tane var oğlum. <laughs> Biraz önce robotu sanki biz çağırmamışız gibi lan. Bütün yükler gene bizim üzerimizde. Ya ortanın hakimiyetini bir kere ele geçirince abi burada. Ya Noob değilseniz genelde kaybetmiyorsunuz yani, öyle bir durum var. Şu an 9 tanemiz oldu. Rakip ağlıyor. Yapacak bir şey yok abi. Güzel bir timimiz var şu anda bizim. Onu söyleyebilirim. Penny de çok iyi. Tick de çok iyi. Mortis de zaten topluyor. Adamlar şu an maçı sattı arkadaşlar. Ben de olsam ben de satardım. Zaten şuradan sonra döneceği imkansız bir şeydi. Bir artı daha aldık abi. Tertemiz. 600'ün üzerine çıktık be. Bu tim... Hadi lan Tick lan, senden bir maç daha yaparız ya. Adamsın. Şöyle baktığımızda 2'de 3. Bakalım yanımıza kim gelecek. Son maçı kaybedeceğiz ya şimdi. İnşallah kaybetmeyiz. 2 tane atıcı. Vay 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 vay. Ne diyorsun hocam ya? 2 atıcı. Ben şöyle gideyim abi. Dondurur musun lan? Adamsın. <laughs> Çok iyiydi lan. Vallahi dondurdu adamı. Oğlum ben donar mıyım lan? Yer mi lan Anadolu çocuğu? Adam olun. <laughs> Adamların bütün şu anda planları suya düştü ve oyunu muhtemelen salacaklar. <laughs> Hadi yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Gel lan buraya Dynamike. İyi neyse, adamlar benden uğraşıyor burada. Bizimkiler ortaya topluyor zaten. Ulan var ya hocam <laughs> deli oldu, deli deli. Ulan seni bir daha öldüreceğim. Hop şunu şuraya attım. <laughs> Çıldırıyorum. Adamın ikisi de benimle uğraşıyor. Oğlum kuleniz gitti, kuleniz. Manyak adamlar. <laughs> %4 ve bitti. Ben böyle bir şey görmedim abi. Böyle bir Penny oyuncusu yok. Onu söyleyeyim size. Adamları dodge manyağı yaptım yani. Bir onu dodge'layacağım, bir onu dodge'layacağım. Onlar deli oldu. Muhtemelen şu an oyundan soğudular ve oyundan çıkıyorlardır. <laughs> Ben olsam çıkardım yani. Ama bu timle yeter artık ya. Artımızı aldık. 600'ün üstüne çıktık zaten. Karakteri de gayet iyi anlattığımı düşünüyorum. Bence kostüm değer bir kostüm abi. Şuna bakar mısın ya? Şöyle kafası da zaten şey albino gibi şey beyaz renk. Bence çok güzel. Beyaz, kırmızı ve siyahın mükemmel uyumunu yakalamış diyorum Supercell. Buradan da artık videomuzun bir sonuna gelelim. İnşallah artı 75'i like'ı yapıştırmışsınızdır. Kanalımı ilk defa ziyaret edenlerden de bir abonelik alırım diyorum. Ayrıca Discord adresimi de açıklama kısmında davet linki var. Sabit. Oradan tıklayarak gelebilirsiniz. Delice şeyler yapıyoruz. Orada aktifim. Yani bu hafta birazcık konuşamıyorum ama orada haftaya falan mükemmel bir şekilde Among Us, Among Us oynamayı da düşünüyorum orada. Diyorum artık hoşça kalın diyorum. Kalın sağlıcakla. Bay bay.
Oh yeah, everybody now.